Hayrettin Bey, tarlanızın hileli yollarla el değiştirdiğini ve en sonda Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanı Hamdi Topçu'ya ve Cemal Şanlı adlı bir iki profesörün, bir profesörün eline geçtiğini iddia ediyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Ee, nasıl oldu bu yüz dönümlük arazi meselesi, bir anlatır mısınız kısaca?
E, önce Hüseyin Bal isimli emekli başçavuşa verdik. kırk beş milyar paraya oturdu bize. Ondan sonra diğer bir arkadaşına sattı tapu bozulmasın diye. O da emekli bir başçavuş. Ondan da Sivereklilere geçiyor.
Siz tarlayı kırk beş bin liraya mı sattınız normalde?
Yok ya, dört yüz elli milyara. Biz satmadık tarlayı. Teminat faizle para aldık bundan. Tarla satmadık biz. Sözleşme yapacaklardı.
Evet.
O, o zaman ben de kaçaktım. Menemen'de kalıyordum. Benim hanımın üstüne. Tapu zaten hanımın üstüne de. Bunlar zor kullanıyorlar. Bir sürü dolap yapıyorlar. Tapuyu alıyorlar o gün. dört yüz elli milyar vereceğiz diyorlar. Bir tane araba veriyorlar. Laguna diye bir araba otuz beş milyara. Arabayı çaldırıyorlar iki ay sonra. kırk milyar çek veriyorlar. Çekleri de neydi o avukatın ismi Ünlü. Mürsel Ünlü'ye dava açtırdık. O da çekleri başçavuşa geri veriyor. Arabayı da çalıyorlar.
Evet, sadece kırk beş bin liraya yüz dönümlük arazi elinizden çıkmış oldu.
Ha, kırk beş milyara bizi dolandırdı bu adamlar yani.
Evet, sonra ne oldu? Nasıl oldu da Hamdi Topçu'nun eline geçti bu tarla?
Ya bu iş, ondan sonra bunlar aynı şekilde bunları şey Siverekliler, e, Murat Baydilli, Serun Alakuş diye iki vatandaş.
Evet.
Bunlar da başçavuşa çöküyorlar, alıyorlar tapuyu. Ondan sonra başçavuş beni çağırdı, gel dedi, bunlarla muhatap olma, ben senin tapunu geri vereceğim dedi. Mahkemede de her türlü doğruları konuşacağım dedi. Aradan beş on gün geçti. Bunlar tekrar aralarında anlaşma sağlıyorlar. Başçavuş kayboldu ortadan. Antalya'da kalıyormuş. Bir evi İstanbul'da Avcılar'damış. Başçavuş kayboldu. Sivereklilere gittim ben ondan sonra. Ankara'da yazıhanelerine gittim ve beş seneden beri de onlara kira ödüyoruz yani. Kira, kendi malımıza kira ödüyoruz. Savcı Bey dedi, sen ne hakla duruyorsun bu tarla dedim. Valilik kararı var. Valilik kararından bugüne kadar kimse bana buradan çık demedi dedim. Bunlar da gelip gitmiyordu dedim. Yalnız kirayı almaya geliyorlardı. Senetlerimiz de var onlarda. otuz, kırk altı milyar kira ödedik bugüne kadar.
Evet, kendi tarlamıza kira ödedik diyorsunuz yani.
Ha, kira ödedik.
Evet.
Neye ödedin dedi. Savcı tarladan çıkarmasınlar diye bir orta yolu bulmaya çalışıyorduk dedim. Savcı Bey'e de aynısını anlattım.
Evet.
E, var mı? Makbuzları var tabii. Onların kredi kartına e, şey Şevdar Oyman. Bir de Serdar Oyman. Onların kredi kartlarına yatırdık. Makbuz var. üç dört tane makbuz var elimizde.
Peki siz onların şıhlarını bulmuşsunuz. Anlattınız daha önce.
Evet.
Ee, tarlayı geri vereceklermiş. Son anda Hamdi Topçu ve Cemal Şanlı'nın üzerine geçmiş tarla. Bu nasıl oldu?
Evet. Ya şimdi bunların ışığı değil de bizim orada bir tarikattan bir abimiz yani. Onun ismini
İsim önemli değil. Evet.
he, o abiye gittim, dedi ki kardeşim git dedi, Hat, Hatay'a git dedi. Orada doktor Abdülkadir var dedi, sana yardımcı olacak. Ben hastalandım, şeker hastasıyım. Gidemedim. Üç gün sonra bunlar tapu sahipleri duymuşlar. Sen niye bizim dayımıza gittin? Annemin de haberi olmuş, dayımın da, annesinden dayısı bunları azarlamış.
Evet.
Demişler ya sen niye böyle haksız iş yapıyorsun? Annesi de bunlara daralmış, dayısı da daralmış. Abdülkadir beni beklemiş üç dört gün. Ben gidemeyince bunlar, ben oradan o arkadaştan çekindikten, yani o Osman abiden, Ahmet abiden çekindiklerinden bunların uzaktan akrabalarıymış. O, o demiş ki bu işi düzeltin, böyle yanlış iş yapmayın.
Evet.
Hepsi bu kadar. Bunlar o telaşla Arif Koşar'a satıyorlar yeri.
Yani aslında Arif Koşar mı almış yeri? Yani şimdi ama tapuda hiç adı geçmiyor.
E tabi Arif almış şimdi. Ya adı geçmiyor ama daha baştan beri Arif Koşar bu işin peşinde. Daha önceden Arif'le bizim ufak tefek şeylerimiz var. İki sefer bana sıktırdı bu adam. Bir kere başıma sıktırdı, bir kere ayaklarıma sıktırdı. İki sefer mahkeme kararlarına sabit bu yani.
Evet. Ee, şimdi esas diyorsunuz. Yani siz peki Hamdi Topçu hiç buraya geldi mi?
Benim oğlan yok ya, Hamdi Topçu'yu hiç görmedik ömrümüzde.
Çobanisa'ya geldi mi? Görmediniz. Cemal Şanlı'yı gördünüz mü?
Arif Koşar yok, onu da görmedik, tanımıyoruz da.
Tanımıyorsunuz da.
Hiçbir şey de bilmiyoruz haklarında. Arif Koşar benim geçen arada bir abimiz vefat etti. Cenazede benim oğlana demiş gelin fabrikaya gelin de babanı al gel de konuşalım, bu işi düzeltelim demiş. Ondan sonra telefonunu açmadı. Bir daha da ne Arif'le görüştük, kimseyle de görüşmedik. Avukatı Zeynel Balkız girdi devreye. Sen ne istiyorsun dedi bana. Ben ne isteyeceğim? Tapumu istiyorum dedim. Yerimi istiyorum dedim ben. E bana elli lira yüz lira para verip bu işi kapatalım dedi Zeynel Balkız da Arif Koşar'ın avukatı. Ben dedim asalak değilim. elli lirayı ben bu tarlayı kırk beş milyara kaptırdım. Ben tarlamı almak şeyindeyim dedim.
Peki Arif Koşar sizin tarlayı kaptırdığınızı biliyor muydu?
E biliyor Arif, baştan beri biliyor bu işi. Takip de ediyor yani baştan beri.
Evet.
İlk başçavuşa verdiğimde oğlan gitmiş benim, demiş ki Arif abi bizim böyle böyle başımızda e, rahat ol demiş. Hiçbir şey olmaz, ben varım, her zaman yanınızdayım demiş. Para istiyorsan para vereyim demiş.
Hamdi Topçu'yla nasıl bağlantı kurmuş? O konuda bilginiz var mı?
E bunlar şey federasyonda üyeymiş. Bunlar artık başkan mı üye mi? Hamdi Topçu'lan bu da federasyon üyesi değil mi? Federasyon üyesi, oradan tanışıyorlarmış yani federasyondan.
Yani peki sizin tarlayı, esas tarla sahipleri, yani e, esas tarla sahipleri derken Siverekliler.
Evet.
Kime sattık diyorlar tarlayı? Kime satmışlar?
Siverekler biz Arif Koşar'a sattık diyor. Satan adam bunların dayıları, bu bizi gasp edenlerin dayıları diyor ki ben sattım diyor vekil olarak. Ben sattım, Arif'e sattım tarlayı diyor. Arif'le pazarlık ettim. Eğer bir şey olursa ben gelirim Arif'e sattığımı ispat ederim diyor.
Parayı Arif'ten aldım mı diyor.
Tabii parayı Arif ödedi diyor.
Evet. Siz ne istiyorsunuz peki şu anda? Yani arazim gitti diyorsunuz.
Ya, tabii biz arazinin geri almak istiyoruz. kırk beş milyar paraya arazimiz gitti. elli lira yüz lira verelim tapumuzu geri alalım diyoruz. Biz onun şeyindeyiz yani. Arazi biz bugüne kadar biz işliyorduk.
Araziyi kim istiyor şu anda?
Bunlar geçenlerde Arif Koşar'ın burada ortakçılar var. Onlar gece bu arpa ekmişler yeri. O günden beri öyle duruyor.
Evet. Evet Hayrettin Bey, şu anda e, sizin elinizden kaptırdığınız tarlanın başındayız. Bu tarlanın özellikleri nelerdir?
Evet.
E, kaç dönüm arazi üzerinde?
yüz beş bin dokuz yüz metre.
yüz beş bin dokuz yüz metre. Ne ekiyorsunuz?
Evet.
Ne ekiyordunuz daha önce buraya?
Mısır, domates, pamuk ekiyorduk.
Evet. Ve şu anda bu tarla Hamdi Topçu ile Cemal Şanlı'nın üzerinde.
Bak. Evet.
E, peki kasabada onların olduğuna dair bilen var mı burayı?
Yok ya, hiç kimse bir şey bildiği yok.
Kasaba kimin olarak biliyor burayı?
Burasını bizim olarak biliyor. doksan dört yılında İzale şuradan mahkemeden almıştım burasını.
Evet. Ama şu anda e, bu arazi siz ekmediniz bu dönem, değil mi?
Evet. Bu dönem gece arpa ekmişler böyle.
Gece Arif, e, Arif Koşar'ın adamları ekmiş diyorsunuz onu.
Tabii ortakçıları Zeynel Akay'la bir kişi daha var ya, bilmiyorum onları. Görmedik, gece ekmişler.
Evet. Peki Hayrettin Bey, bu mağduriyetinizi tekrar yargıya taşımayı düşünüyor musunuz?
Tabii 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 tabii. Sonuna kadar devam edeceğiz.
Sonuna kadar devam edeceksiniz.
Tabii.
Evet.